Arkadaşlar merhaba. Aselsan kırk dört on beş e, U H F L cihazımı modifiye ederek sabit cihaza dönüştürüyorum. E, daha önce bu cihazımla ilgili bir video daha çekmiştim. Şimdi daha detaylı bir video çekmeye karar verdim. E, arkadaşlar bu cihazım aktif olarak kullandığım bir cihazdı. E, daha sonra bir arıza verdi. E, cihaz gönderme ve dinleme yapmamaya başladı. Gönderme e, P T T butonuna bastığım zaman T X L E D'i kesik kesik yanıp sönüyordu. Cihaz e, hiçbir şekilde R F çıkışı vermiyordu. Şu e, gördüğünüz e, kristalin alt tarafında e, soğuk lehim meydana gelmişti. Kristali yerinden söktüm. E, daha sonra tekrar taktım. E, bu arada soğuk lehimler e, kaynaşmış oldu ve arızayı kristali değiştirmeden çözdüm. Şimdi e, kartın genel bir temizliğini yaptım. E, burada R F e, yükselteç transistörü e, olan parçanın soğutucusunu görüyorsunuz. Bu direkt ana kasaya temas ediyor. Buraları komple temizledim. Tekrardan termal macun uygulaması yapacağım. E, şimdi ayrıca e, burada bulunan e, butonları söktüm. E, P T T butonunu e, ve diğer fonksiyonel butonları söktüm. Bunları bir e, P C B'ye aktaracağım. <clears throat> Ve ayrıca e, telsize mic montajı yapacağım. Şimdi ben buralara tek tek kablo lehimleyeceğim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar e, P T T butonuna kabloları lehimledim. Şimdi e, fonksiyonel butonların e, yerlerine kabloları lehimliyorum ve bunları e, Pertinax'a taşıyacağım. Arkadaşlar şimdi e, mikrofon bağlantısı için mikrofonu söktüm. E, mikrofonun artı ucuna bir kablo lehimleyeceğim. Daha sonra mic bağlantısını yapacağım. E, ayrıyetten harici bir hoparlör bağladım. Hoparlörümüz şöyle, şu şekilde. E, ön panelinde temizliğini yaptım.
Ekranda bir problem olduğundan dolayı ekranı iptal etmiştim. Ekranın soketini de söktüm buradan. Ee, bu şekilde cihazı değerlendiriyorum. Birazdan montajını yapacağım. Arkadaşlar şimdi kapasitif mikrofonun artı ucuna bir kablo lehimleyeceğim. Ee, bu kabloyla mic bağlantısını daha kolay bir şekilde yapacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kablo bağlantılarını bitirdim. Şimdi cihazın e, kasaya montajını yapacağım. Şimdi kısaca tekrardan anlatacak olursam, burası hoparlörün artı pedi, burası eksi pedi, e, burası kapasitif mikrofon artı terminali. E, burada başka bir bağlantı yapmayacağız. Arka tarafındaki e, soketlerden bir tanesi kanal potu ve e, kanal enkoderi ve ses potuna ait. Diğeri de e, program soketine, yani fonksiyonel sokete bağlı bağlanıyor. E, diğer karta bir bakalım. Şimdi diğer kartta bağlantıları tek tek gerçekleştirdim. Burası P T T butonunun olduğu yer. Buraya iki tane kablo lehimledim. Butonları söktüm. Burası da e, watt arttırıp azalttığımız e, ve skelci açıp kapattığımız e, fonksiyon butonları, onları da söktüm. Şimdi kısaca cihazımızın bir anakartına bakalım. Burası cihazımızın anakartı. Burası e, R F yükselteç kısmı. Burası R F sinyalinin yükseltildiği ve antene, antene gönderildiği kısım. E, buralarda e, osilasyon yapılan kısımlar var. E, kristaller var. Bu T C X O kristali, cihazımızda arızalı olan kristal buydu. Burada soğuk lehim vardı. E, soğuk lehimi giderdikten sonra e, cihazımız verimli bir şekilde çalışmaya devam etti. E, burası da e, kontrol birimi, cihazın E P R O M'u. E, yazılım bu entegrenin içerisinde oluyor. Evet, cihazımız genel olarak bu şekilde. Şimdi e, yapacağım işlemle ilgili biraz bilgi vereyim.
Şimdi arkadaşlar, e, burada, e, bir power jack görüyorsunuz. Cihazı dışarıdan besleyeceğim için bu şekilde bir, e, uygulama yaptım. Şimdi burada, e, R F yükselteç transistörünün soğutucu var. Soğutucusu var. E, bu soğutucuya şimdi termal macun uygulaması yapacağım. Ayrıyeten kasanın, e, alt tarafında soğutucunun temas ettiği yerde de yükselti olsun diye izolatör kullandım. Şu gördüğünüz izolatör. Şimdi izolatörün önüne ve arkasına biraz termal macun uygulaması yapacağım. Daha sonra kasanın montajını yapacağım. Şöyle daha net bir şekilde göstereyim. Şu parça, e, R F yükselteç transistörün soğutucusu. Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Şu an için ilerlemeler, çalışmalar devam ediyor. Aşama aşama kaydedip sizinle paylaşacağım. Odaklı. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi R F yükselteç transistörünün soğutucusuna termal macun uygulaması yapıyorum. Şimdi hem bu yüzeye uygulama yapacağım hem de, e, buradaki izolatör pedin alt tarafına uygulama yapacağım. Şuraya yani. İki tarafa da uygulama yaptıktan sonra kasayı birleştireceğim. Kart, kartı kasaya monte edeceğim. Buraya da uygulama yaptım. Şimdi artık birleştirme işlemine geçeceğim. Arkadaşlar izolatör pedin altına termal macun, e, uygulaması yaptım. E, R F yükselteç transistörün soğutucusuna da yaptım. Şimdi, e, anakartı kasaya bağlayacağım. Arkadaşlar Aselsan kırk dört on beş, e, cihazın anakartını, e, şaseye, kasaya monte ediyorum şu anda. Evet. Şimdi termal macun sıktığımız, e, bu R F yükselteç transistörünün soğutucusuyla ana kasanın, e, temas ettiği yerde biraz anakartı aralayıp oraya bir bakalım.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi parçalar uyum içerisinde birbirlerine baskı uyguluyorlar. Şimdi montaja devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi e, diğer parçayı yerleştirdim. E, bu parçanın görevi e, üst panelle e, anakartı birbirine belli bir mesafede tutmak. Ayrıca gördüğünüz gibi e, R F sinyalinin bazı parçaların çalışmasını etki etmemesi için bir e, odacık da oluşturuyor. Bu şekilde R F sinyalinin e, başka parçaların, mesela mikro denetleyiciyi, işte e, sentezör vesaire frekans sentezleyici bölümlerin e, etkilenmesini de engellemiş oluyor. Bu şekilde bir e, kafes sistemi var. E, şimdi ön paneli de monte ettikten sonra diğer aşamaları kaydedeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi parçaların montajını yaptım. Ee, bu cihazın e, vidaları olmadığından dolayı, vidalarını e, yanlışlıkla çöpe attığımdan dolayı e, birleşimi e, kabloyla yaptım. Tek tel bakırla yaptım. Bu şekilde üst ve alt parçaları birbirine sıkıştırdım. E, şu anda parçalar birbirine uygun bir e, baskıyla sabitlenmiş durumda. E, şimdi buradaki fazlalıkları keseceğim. Bu şekilde e, pratik bir çözüm ürettim. Evet, e, yüksek bir hızla devam ediyoruz şu anda cihazımızı toplayıp işimizi bitirmek için. Arkadaşlar cihazın montajını bitirdim. E, şimdi vida olmadığından dolayı e, cihazın vida yerlerinden tel geçirerek bu e, teli kıvırdım. Ve e, bu şekilde cihazın e, kartlarını kasayla sıkı bir şekilde birleştirdim. Isı iletiminin olması için özellikle anakartın üst e, kartın değil de anakartın e, kasaya sıkı bir şekilde temas etmesi gerekiyor. Şimdi e, P T T butonunun kablolarını, e, fonksiyonel butonların kablolarını ve mikrofon kablosunu uzattım. E, hoparlör bağlantısı yaptım. E, alt taraftan e, power girişini, yani enerji girişini verdim. Şöyle power jack'la. E, bu şekilde de on sekiz altı yüz elli batarya var elimde, iki tane. Bunlar birbirine seri bağlı ve yedi nokta dört voltluk bir gerilime sahip bu bataryalar. E, bu bataryayla çalıştıracağım telsizi. Evet arkadaşlar, şimdilik e, bu kadar. İlerleyen etaplarda tekrardan anlatım yapacağım. Aşamaları sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar son olarak e, telsize elektrik enerjisi verip e, bir çıkış yapacağım ama şu anda anten vesaire bağlı değil. Sadece öyle e, göstermek için bir test gerçekleştireceğim. Şu anda cihaza enerji veriyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi kırmızı ve kahverengi kabloları birbirine değdireceğim. Böylelikle telsize çıkış yaptıracağım. Şu an cihazımız sorunsuz olarak çıkış yapıyor. Ee, şu an gösteremiyorum ama e, biraz önce denedim. E, R F çıkışına bir e, altı volt gerilimle çalışan akkor ampul bağladım. E, ve R F çıkışının olduğunu gözlemledim. Herhangi bir problem yok. Ee, diğer videoyu e, ilerleyen zamanlarda yapacağım. Çünkü şu anda yetişmeyecek. Saat epey e, geç oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler olsun.